143. Bölüm. Hayber dönüşü Resulullah aleyhisselam Efendimiz Rum Meliki Heraklius'a bir mektup yazdırdı. Ya Nebiyallah, onlar mühürlü olmayan mektubu okumazlar dediler. O zaman Fahri Kainat Efendimiz şahsı için bir yüzük edindi. Yüzüğün kaşına 3 satır halinde Muhammed Resulullah yazdırdı. 3 satırda Allah, ortada Resulullah, alt sırada da Muhammed yazılıydı. Mektubu şerif bu mühürle mühürlendi. Dihye bin Halife'ye verildi, Busra emirine teslim etmesi emredildi. O da Rum Meliki Heraklius'a ulaştıracaktı. Dıhye vakit geçirmeden yola çıktı. Uzun bir yolculuk sonunda Busra'ya vardı. Burası bir zamanlar Resulullah Efendimizin amcası Ebu Talip'le geldiği kasabaydı. Dıhye emirin huzuruna çıktı. Geliş sebebini anlattı. Yanında taşıdığı mukaddes emaneti ona teslim etti. Allah'ın Resulü Muhammed aleyhisselam'dan sizin emiriniz Hirak'le gönderilen mektuptur dedi. Haris emaneti aldı ve daha sonra, doğru olan bir mektubu senin götürmendir. Çünkü Hirak şu anda Kudüs'te bulunuyor dedi. Makul bir teklifti. Yanına katılan adamla birlikte Dıhye ver elini Kudüs dediği ve yola çıktı. Kona göçe arz-ı mukaddese ulaştı. Mektubu şerifi Heraklius'a takdim etti. Birçok ileri gelen kişilerin de bulunduğu bir mecliste mektup okundu. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın kulu ve Resulü Muhammed'den Rum halkının büyüğü Hirakle. Selam, hidayete uyan kişiyedir. Bundan sonra ben seni İslam dinini kabule davet ediyorum. Müslüman ol, selamet bulursun. Allah da sana mükafatını 2 kat olarak verir. Eğer yüz çevirirsen yurdundaki fakir çiftçilerin vebali senin boynunadır. Ey kitap ehli, gelin bizimle sizin aranızda müsavi olan bir kelime üzerinde Allah'tan başkasına ibadet etmemek, ona hiçbir şeyi ortak koşmamak ve Allah'ı bırakıp da bir kısmımız diğer kısmımızı Rab edinmemek üzere karar verelim.
Şayet ehli kitap olanlar bundan yüz çevirirlerse, şahit olun ki biz Müslümanlardanız deyin. Mektubun sonuna konan "Ey kitap ehli" diye başlayan kısım Ali İmran suresinin 64. ayetiydi. Mektubun okunmasından sonra Heraklius, İslam dini ve Peygamber Efendimiz hakkında çeşitli sualler sordu, Dıhye cevaplandırdı. Görüşmenin ilk bölümü böylece sona erdi. Herakl, Dıhye'nin misafir edilmesini emrederek huzurundan çıkardı. Yanındakilere döndü. Araştırın. Hicaz ehlinden özellikle Mekke halkından bulacağınız kişileri huzuruma getirin dedi. Sağa sola adamlar gönderildi. Şam valisi, ticaret maksadıyla yurduna gelmiş bulunan 30 kişiyi yakalatarak doğruca Kudüs'e gönderdi. Adamlar getirildiler. Hirakl'in önünde ayakta sıraya dizildiler. Herakl, tercüman yardımıyla onlara aldığı mektuptan söz etti. Peygamberden bahsetti. İslam dinini kabul etmediklerini öğrendiği zaman memnun oldu. Çünkü bu defa peygamber olduğunu bildiren zatı ona inanmayanların dilinden dinleme imkanı doğmuştu. Bu adamlardan Dıhye gibi düşünmeleri beklenemezdi. Dıhye, peygamber olduğuna inandığı bir insan hakkında bir türlü düşünürken, inanmayanların düşünce ve kanaatleri daha başka olabilirdi. İçinizde soyca ona en yakın olan kimdir? Benim. Tercüman yoluyla sorulan soruya bu cevabı veren Ebu Süfyan'dı. Hirakl'in işaretiyle öne doğru ilerledi. Sen önde bulunacaksın. Hirakl daha sonra arkadakilere hitap ederek, sizler de onun ardında yer alacaksınız. Ben bu adama bir şeyler soracağım. Şayet yanlış cevap verirse işaret ederek bana bildireceksiniz dedi. Daha sonra Ebu Süfyan'a sormaya başladı. Aranızda onun soyu nasıldır? O şerefli bir soya sahiptir. Daha önce aranızda peygamberlik davasıyla ortaya çıkan olmuş mudur? Hayır. Ataları arasında melik ve sultan var mıydı? Hayır. Onun davetini insanların yüksek tabakası mı kabul ediyor yoksa aşağı tabakası mı? Doğrusu ona uyanlar zayıflardır. Artıyorlar mı yoksa eksiliyorlar mı? Artıyorlar. İçlerinden onun dinini beğenmeyerek ayrılan oluyor mu? Hayır. Onu bu davayı ortaya çıkarmadan evvel yalanla suçladığınız oldu mu? Hayır. Vaadini yerine getirmediği olur mu? Hayır.
Ebu Süfyan arkadaşlarının orada kendini utandırmayacaklarından emindi. Hiçbiri bu konuşma devam ederken ortaya atılıp bu adam yalan söylüyor, hakikatler bunun söylediği gibi değil demezlerdi. Fakat dönüşte onların dillerini tutmak nasıl mümkün olurdu? Bu olay ötede beride anlatılacak, Ebu Süfyan bile bile yalan söyledi. Fakat Heraklius'un yanındayken bozmak istemedik diyenler bulunacaktı. Fırsatını bulup az da olsa bir şeyler söyleyemezler miydi? Hafif bir kazık oynatıvermek, bir çıbanbaşı kanatı vermek yeterdi. Sorular başlayalı beri hep böyle bir fırsatı gözetlemekteydi. Hemen ilave etti. Ancak şu anda biz onunla belli bir zaman için anlaşma yapmış bulunuyoruz. Bu müddet içerisinde onun neler yapacağından haberimiz yok. Ebu Süfyan'ın bu sözü Heraklius'ta bir tesir yapmadı. Onunla savaştığınız oldu mu? Evet. Bu savaşların sonucu nasıl oldu? Muharebemiz kuyu kovası gibidir. Bir iner, bir çıkar. Bazen o bize galip gelir, bazen biz onu mağlup ederiz. Size neleri emrediyor? Sadece Allah'a ibadet edin. Ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Atalarınızın din konusunda söylediklerini bırakın. Namaz kılmamızı, dürüst ve namuslu olmamızı, akrabaya karşı iyi muamele yapmamızı emrediyor. Heraklius'un sualleri burada bitti. Bunlar, aklı başında bir insanın soracağı derli toplu suallerdi. Gelişi güzel, yersiz ve manasız sualler değildi. Bunları sorup cevaplarını aldıktan sonra tercümana dedi ki, söyle ona, onun şerefli bir soya sahip olduğunu söyledin. Peygamberler böyledir. İçinde yetiştirdikleri toplumun itibar ettiği bir soya sahiptirler. Bu davayı ondan evvel kimsenin yürütmediğini söyledin. Şayet daha önce peygamberlik davası yürüten biri olsaydı, önceden ortaya atılan birinin taklitçisi derdim. Ataları içinde sultan yoktur dedin. Eğer olsaydı, bu adam atalarının mirasını elde etmek hevesindedir diyebilirdim. Peygamberlik davasını ortaya çıkarmadan evvel yalancılıkla suçlamadığınızı söyledin. Ben de biliyorum ki bir kişi insanlara karşı yalanı terk edip Allah adına yalan söylemez. Ona inananların zayıf kişiler olduklarını söyledin. İşte peygamberlerin yoluna girenler hep onlardır. Onların arttığını söyledin. İman böyledir. İş tamam oluncaya kadar artar eksilmez. Dinini beğenmezlik edip de dönen yoktur dedin. Tadı kalplerde hissedilen iman işte böyle olur. Vaadini yerine getirir dedin. Peygamberler böyledir. Hıyaneti bilmezler.
Sadece Allah'a ibadet etmeyi ve ona ortak tanımayı emrettiğini, putlara tapmayı yasakladığını, namazı, doğruluğu ve namuskar olmayı emrettiğini söyledin. Gerçekten böyleyse o şu iki ayağımın bastığı yerlere malik ve sahip olacaktır. Ben böyle bir peygamberin çıkacağını biliyordum. Fakat sizin aranızdan çıkacağını tahmin etmiyordum. Ona ulaşabileceğimi bir bilsem çok zahmetlere katlanır, görüşürdüm. Onun yanında bulunsam hizmetçisi olur, ayaklarını kendi ellerimle yıkardım. Heraklius bunları söyledikten sonra emretti. Mektub-ü şerif getirildi ve bir daha okundu. Mektubun okunması henüz bitmişti ki bir gürültü koptu. Sağdan soldan bağırışmalar oldu. Ebu Süfyan ve arkadaşları dışarı çıkarıldılar. Kendi başlarına kaldıklarında Ebu Süfyan, "Vallahi İbn-i Ebi Kebşe'nin işi pek acayip oldu. Rum sultanı bile ondan korkuyor" demekten kendini alamadı. İbn-i Ebi Kebşe, Peygamberimiz hakkında kullandığı bir lakaptı. Artık Ebu Süfyan, geriye doğru saymanın başladığını iyiden iyiye kabul etmiş bulunuyordu. Binlerce kişilik orduların komutanı olan Bizans hükümdarının bu söylediklerini yabana atmak ve aptal herif ne söylediğinin farkında değil demek sadece budalalık olurdu. Daha sonra Heraklius, Resulullah aleyhisselam Efendimizin elçisi Dıhye'yi çağırdı. Hediyeler vererek onu yolcu etti. Müsbet veya menfi bir cevap vermiş olmuyordu. Sarayına devletin ileri gelenlerini ve din adamlarından seçkin bir grubu davet etti. Ey Rum milleti! Doğru yolu bulmayı, saadet tacını giymeyi ve mülkünüzün elimizde kalmasını arzu eder miydiniz dedi. Elbet dediler. O halde bu peygamberin dinini kabul ediniz dedi. Bu söz dinleyicilerde fena bir tesir bırakmıştı. Homurdanarak geri döndüler. Yaban eşekleri gibi kapılara koştular. Bu davranışları Heraklius'u şiddetle protesto etme manasını taşımaktaydı. Kapılar daha evvel Heraklius'un emriyle sımsıkı kilitlenmiş bulunuyordu. Dışarı çıkmak için zorlamaları fayda vermedi. Onların bu nefretini gören Heraklius emretti ve hepsi geri çevrildi. Tekrar huzuruna toplandılar. Fakat canlar sıkkın, suratlar asıktı. Büyük ümitlerin bağlandığı bir dostun hançeriyle vurulmuş gibiydiler. Ama Heraklius onları soğukkanlı bakışlarla seyretmekteydi.
Durumunda bir fevkaladelik sezilmiyordu. Heyecansızdı. Denedim sizleri, dedi. Sizin dininize bağlılık derecenizi ölçmek istedim. Anladım ki inançlarında samimi insanların karşısında bulunuyorum. Bu sözler adamların bakışlarını değiştirdi. Yüzlerdeki gerginlikler gevşedi. Memnuniyet ve bağlılıklarını ifade etmek üzere onun karşısında secdeye kapandılar. Heraklius bundan böyle saltanatı uğruna yine eski dini üzerine kalacak. Hak dini ve hak peygamberi tanımasına rağmen yine de iman ve İslam hudutları içine girmeyecek. Küfrün ve dalaletin karanlıkları içerisinde bocalayıp duracaktı. Hatta bu hırs uğruna o İslam'a ve Müslümanlara karşı kılıç çekme bedbahtlığına bile uğrayacaktı. Dıhye, Heraklius'un yanından izzet ve ikramla ayrıldıktan sonra ver elini Medine diyerek yola koyuldu. Resul-i Ekrem Efendimiz'e ve kendi şahsına verilen hediyeler de vardı. Yolda Cüzam kabilesinden bir soyguncu çetesi onu durdurdu. Dıhye onlara kendini tanıtmaya ve görevini anlatmaya çıktıysa da dinleyen olmadı. Hele sen üzerinde bulunanları ver bakalım dediler. Veremem. Gücünüz yeterse gelin kendiniz alın. Böyle bir meydan okumanın sonu Dıhye'nin de sonu olurdu. Bu kadar adamla başa çıkamazdı. Bu defa adamlar istediklerini Dıhye'yi öldürdükten sonra alırlardı. Maksatlarını yerine getirmek için fazla beklemeye, nazlandırmaya hiç niyetleri yoktu. Hemen üzerine atıldılar. Neyi varsa hepsini aldılar. Sadece eski bir elbiseyle bıraktılar. Hem şahsına hem Resulullah aleyhisselam Efendimiz'e ait olan hediyelerden biri bile kalmamıştı. Çektiği bunca zahmet, akıttığı bunca ter ve bir yığın üzüntü kalmıştı geride. Adamlar iyi bir alışveriş yaptıkları, emeksiz yemeğe kondukları için neşeli adımlarla yollarına koyulurken içlerinden biri, "Şükret ki canını bağışladık yakışıklı adam" diye bağırdı. Yerden göğe kadar haklıydı. Şu anda Dıhye'yi öldürmek isteseler engel olacak tek şahıs yoktu. Bu işse onlar için bir tavuğu boğazlamanın ötesinde bir değer ifade etmiyordu. Dıhye Medine'ye ulaştı. Doğruca Resulullah aleyhisselam Efendimiz'i buldu. Ayrıldığından geri gelmesine kadar olanları birer birer anlattı. İleride Rumların ve Heraklius'un Müslümanlara karşı tavırları değişecek, olaylar başka türlü gelişecekti.
Mukavkıs'a mektup. Bir mektupta Mısır Meliki Mukavkıs'a yazdırıldı. Onu götürme vazifesi de Hatip bin Ebu Belta'ya verildi. Hatip yanında Resulullah aleyhisselam Efendimizin emaneti olduğu halde Medine'den ayrıldı. Uzun bir yolculuktan sonra Mısır'a ulaştı. Mukavkıs'ın huzuruna girerek mektubu takdim etti. Mukavkıs mektubu hürmetle aldı, öptü. Hatıb'a izzet ve ikram gösterdi. Yanında papazların da bulunduğu bir gün Hatıb'a, "Bana arkadaşların hakkında bilgi ver. Gerçekten o bir peygamber değil midir?" dedi. Evet, o Allah'ın peygamberidir. Peki kavmi ona bunca eziyet yapıp durdu. Hatta yurdundan sürüp çıkardı diyorsun. Bu durumda o neden kavmine beddua etmedi? Meryem oğlu İsa bir peygamber değil midir ey Melik? Evet, bir peygamberdir. Peki kavmi onu asmak üzere yakaladıkları zaman Allah Teala kendisini kurtarıp göğe yükseltirken Allah onları mahvetsin diye neden beddua etmedi? Evvela bunun cevabını isterim sizden. Anlaşıldı ey Hatip, sen hikmet sahibi bir insansın. Hikmet sahibi bir insanın yanından geliyorsun. Daha sonra Mukavkıs, Resulullah Efendimiz için hediyeler hazırladı. Yol boyunca bir tehlikeye uğramasın diyerek yanına adamlar kattı. Tatlı dille, güler yüzle uğurladı. Mukavkıs, İslam dinini kabul etmemişti. Bununla beraber nezaketi, tedbirli bulunmayı da elden bırakmamış, hiç olmazsa gönül kırmamıştı. Hatip, kazasız belasız devam eden uzun yolculuğunu Medine'de noktaladı. Vücudu yorgundu fakat gönlü huzurla doluydu. Vazifesini yapmış, Mukavkıs'ın sorularına yeterli cevaplar verilmiş, gücü yettiği kadarıyla İslam dinini ve Resulullah Efendimiz'i tanıtmaya muvaffak olmuştu. Bunun ötesinde Mukavkıs'ın iman etmesi kalıyordu ki, buna da kimsenin gücü yetmezdi. Yüce Mevla, sevgili peygamberine sen istediğini hidayet erdiremezsin. Fakat Allah dilediğine hidayet eder buyurduysa, Hatip için bu hüküm daha çok geçerli. Hediyeleri Resulullah Efendimiz'e takdim etti. Hediyeler arasında iki cariye vardı. Bunlar iki kardeşti. Nebi Ekrem aleyhisselam bunlardan Mariye ismindeki hanımı kendi için alıkoydu, Sirin adındakini de Hassan bin Sabit'e verdi.
İleride Mariye, Peygamber Efendimizin son çocuğu olan İbrahim'in annesi olacaktı. Tabi'in devrinin meşhur alimlerinden özellikle rüya tabiri konusunda fevkalade bir yeteneğe sahip olan Muhammed bin Sirin de diğer cariyenin çocuğu olarak dünyaya gelecekti. Mukavkıs'ın gönderdiği Düldül adındaki beyaz katır, Peygamberimizin damadı Hazreti Ali bin Ebi Talib'e verildi. Geriye bir çift sahtiyan mes kalıyordu. Efendimiz onu giymek üzere kendisi için ayırdı. Aydınlığa Doğru programımızın 143. bölümünü dinlediniz.